Kanalımdan ve mutfağımdan saygılar, sevgiler olsun herkese. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Evet arkadaşlar, biberlerle şöyle açılış yaptım size. Kırmızı kırmızı. Burada beş kilo e, kırmızı biberim var. Bunları közleyeceğim arkadaşlar. iki kilo da patlıcanım var. E, yıkadım ilk önce bunları. Şöyle güzelce tepsiye aldım. Yıkamadan kesinlikle közlemiyorum ben. Çünkü e, kaç tane el değiyor bunlara. O yüzden ilk önce yıkadım. Şimdi bunları dışarıda közleyeceğim. Ee, bir açılışı burada mutfakta yapayım dedim. Dışarıda da görüşürüz arkadaşlar. Közleme işlemini bitirdim. Hemen biberlerimi içeri aldım. Dışarı çok rüzgardı. Şöyle yer soframı koydum. Bıçak yardımıyla güzelce soyuyorum. Gerçekten bıçakla daha güzel soyuluyor böyle. Bakın bu şekil. Bütün biberlerimi çekirdeklerini çıkardım. Uçlarını kestim. Su geçirdim. Güzel yıkadım. Şimdi doğruyorum arkadaşlar. Böyle. Ondan sonra şişelere dolduracağım. Birazcık tuz dökeceğim içine. Yeterli. Birazcık da zeytinyağı. Sarımsak vesaire bir şey koymayacağım arkadaşlar. Bütün biberlerimi kavanozlarıma doldurdum. Kapaklarını da kaynattım. Evet arkadaşlar, bütün şişelerimi de kaynattım. Közlenmiş biber, patlıcan bu şekil oldu. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.